Videoyu beğenin. Survivor'da bu hafta elenen isim Yunus Emre oldu. iki Haziran Survivor iki bin yirmi Yunus Emre adaya veda etti. Survivor'da bu hafta dört dokunulmazlık oynadılar. Bir önceki hafta Survivor'da eleme olmadı. Çünkü bir önceki hafta bayram haftası olduğu için eleme olmadı. dört dokunulmazlık oynadılar. Ve her dokunulmazlığı kaybeden takımdan bir aday çıktı. Birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü dokunulmazlığı ünlüler takımı kaybetti. Ünlüler takımı dört dokunulmazlığı da kaybetti ve ünlüler takımından dört kişi de aday oldu. iki Haziran akşamı adaya veda eden isim Yunus Emre oldu. Survivor iki Haziran iki bin yirmi Yunus Emre elendi.